Arkadaşlar League of Legends'ın unutulan, uzun zamandır çekilmeyen ama önceden çok popüler olan, dur o gün pardon. <laughs> Bir içeriğiyle karşınızda. Oğlum skill atmayın lan. Beyler yapmayın oğlum, bir giriş yapalım bir de. Bir dakika. <laughs> Hayda. Bir içeriğiyle karşınızdayım. Bugün o günün ekibiyle bizim ekip saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Oh my god. Oyunu bilmeyenler için ben size hemen kısaca anlatacağım. Bu arada kadro efsane. Ogün Demirci var arkadaşlar. Karşımızda o günün takımında o günün arkadaşları ve Alihan Beylis var. Bizim takımda Valiant var, Efe var, Şakolambaç var, Adro var, Arrer var. Herkes bizim takımda burada. Mevzu şu. Bilmeyenler için hemen hızlı bir şekilde anlatıyorum. Öncelikle beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle yapacağız.
Selam arkadaşlar. Ha, tamam.
Ben o gün bugün. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Biz Red Side'da bir yere ben gideceğim, saklanacağım. Onlar da bir level'da arkadaşlar. İşte karşımızda iki takımda mirror matchup yaptık. Ezreal'ımız var, işte Lux'ımız var, Ahri'miz var, Samira'mız var. Skill atarak Teemo'yu bulmaya çalışacaklar. Yüksek ihtimalle 3 maç üzerinden yaparız. Eğer ki baktık çok uzuyor arkadaşlar, 2 maçta da bitirebiliriz. Ben bizim buradaki tarafa saklanacağım. O gün de kendi Red Side'ına saklanacak. Beyler herkes Ejder Pit'in içine girsin. Arka tarafa açılmayın. Bak buraya girin kalın abi burada. Buraya girin kalın. Buralara gelmeyin abi. Ben gidiyorum şu anda saklanmaya. O gün başlıyorum kardeşim ilk saklanma şeyi olarak.
Haydi başlayalım. Ben de kaydı başlattım.
Arkadaşlar ben saklandım. O gün sen de saklandın mı kardeşim Red Side'a?
Az kaldı, durun.
Tamam beyler, bizimkiler şu tarafa doğru bir toplanabilirler mi arkadaşlar? Bizimkiler şuraya doğru bir toplansınlar. Dakikada işte dakika 7:30 gibi başlatırız. O günün takımı beni, benim takımım da o günü arayacak arkadaşlar. İlk bulan kazanmış olacak. Arada bir süre yarışı da olacak yani. Beyler o günün takımı aramaya hazır mısınız?
Hazırlar hazırlar.
Bizim takım şurada bekleyin, aramaya hazır mısınız?
Hazırız.
Dakika 8'de ben giriş yapıyorum. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar 10.000 like atın ya, 10 kişi toplandık. Gerçekten kolay değil. Let's go. Başla baba.
Bitkiyi kırmayın ama.
Abi abaza gibi geliyorlar.
Hadi güveniyorum size.
Beyler yapıştırın bulun oğlum o günü seriden.
Dağılın dağılın dağılın.
Oğlum başım belada beyler, çabuk olun.
Zarf atıyor, yemeyin.
Boş geçmeyelim. Gel
beyler başım belada, çabuk bulun beyler.
Sıcak sıcak sıcak, soğuk soğuk.
Beyler başım belada, bulun lan, çabuk bulun lan.
Ben alt taraftan geliyorum yavaş yavaş.
Ben de şuralara bir bakayım.
Ah gönlüm.
Buldum.
Ondan.
Oğlum beni buldular lan, Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Kes kes kes. Rezalet.
Al.
Bir şey diyeceğim.
Adamlar Akut gibi oğlum, arama kurtarma timi gibi nasıl buldunuz lan?
Evet.
Ulan ya.
1-0.
Ya.
Tamam, o günün tayfa 1-0 arkadaşlar.
Bir şey değil mi?
Gerideyiz.
Lux bir santim sol atsa ben de gidiyordum ha.
O gün saklandın mı?
Ben okeyim, 10 numara yerdeyim.
Tamam, o gün saklanmış. Ben de saklandım. Beyler hazır mısınız arama kurtarma ekipleri?
Hazırız.
Dakika 10'da.
Hazırız.
Abi dizil abi, dakika 10'da startı vereceğim. Herkes aramaya başlayacak. Beyler size güveniyorum bak, bulun oğlum.
Elimizden geleni yapıyoruz.
İnşallah.
Bizim kanaldayız, yenilmememiz lazım, bulun artık. Başla başla, let's go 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 go.
Haydi bakalım.
Adro. İşte alımı burası bende kanka.
Tamam.
Ne oldu? Sıcak soğuk demiyorsun, çok yakın herhalde Elayja.
Ben seni izliyorum. Senin tarafı izliyorum ben. Bakıyorum orada ne yapıyor bizimkiler diye de. Ahri lane'e girmiş, koridora girmiş. Ne yapıyor orada hiçbir fikrim yok.
Minyon çekmiş ölüyor.
Oğlum lane'e saklanmak yok. İçeride arayın adamı. Lane'de değil adam, içeride.
Abi biliyorum. Taktik o. Q'yu atıp yürüyorum. Daha geniş alana gitsin.
Ha, ulan Adro var ya. ADC Neler neler biliyorsun.
Karşı Ahri öğrendi.
Hayda.
Beyler herkes bir pozisyon alsın, 360 derece sıksın ya sağına soluna. İlla ki denk gelecek yani, yürüye yürüye yapalım bu işi.
Beyler bulun artık. Gözünüzün yağını yiyin beyler. Beyler bulun artık.
Kanka elimizden geleni yapıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Az önce kalbim duracaktı, o kadar söyleyeyim yani.
Hayda.
Hayda.
Kime söylüyor acaba?
Acaba
İşte kime söylüyorum acaba?
Yapma.
Ya da duracak mıydı acaba?
Yapma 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 yapma, ne olur yapma.
Serdar.
Ahri gel gel Ahri. Kuşları çekeceğim, arkasına bak.
Bizim takım ölüyor ki.
Bizim takım öldü harbiden.
Burada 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 burada.
Oğlum adamlar beni yine buldu ya. Oğlum siz var ya niye bulamıyorsunuz?
Anasını satayım, ben gördüm.
Lan niye bulamıyorsunuz? Beyler 2-0 oldu. Allah siz bildiği gibi yapsın. Enti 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 enti. Arkadaşlar 2-0 yeniliyoruz. Adro, Valiant, Arrer, Şakolanmaç. Bu adamların arama kurtarmayla hiçbir alakası yokmuş, onu anladım. Allah korusun yarın öbür gün başımıza bir şey gelse mesaj atmam yani beni gelin bulun diye. Evet beyler bizim takım. Baron pitinin içine girin. Rakip takım girdiniz mi Ejder pitin içine?
Ejder mi? Baron'a mı
Tam tersi, tam tersi. Sıkıntı yok. Evet,
tam tersi ya, aynen.
Şimdi aynen anladınız siz zaten. Ben gidiyorum abi saklanmaya. O gün saklanabildin mi?
Şu an yer bakıyorum bir saniye.
Aynen.
Abudik gubudik bir yer. Tamam ben de okeyim.
Tamam ben de okeyim. Beyler hazırsak 14'te mevzuyu başlatacağız. 7 saniye.
14 14.
Abi bak ne olur bulun bak. Vallahi bulun. Saklanacak yer kalmadı artık. Go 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 start. Bak Ahri direkt skill shot'la başladı abi. Abi şöyle bizimkileri bir izleyeyim abi, ne yapıyorlar?
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Hayır hayır diyor o gün.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Beyler bulun kesin abi. Beni 3 kere kestiler adamlar.
2. <laughs>
Hayır bir kere de oyunun başında kestiler ya beni. 0-3'üm ben şu anda.
Ama o çalıda olup yürüyor da olabilir değil mi?
Evet olabilir.
Evet olabilir tabii.
Olabilir mi?
Hayır canım.
Bilmiyorum, Yani.
olmaz canım olmaz.
Öylesine söyledim. Öylesine söyledim.
Evet bizim takım artık arama kurtarma konusunda upgrade oldunuz mu abi biraz?
Kanka süperiz şu anda, cayır cayır yanıyoruz.
Bak sizin takım sürekli aynı yerlere bakıyor. Arkadaşlarının baktıkları yerlere bakıyorlar.
Koordinasyonda biraz sıkıntı yaşadık evet.
Sanırım.
Aa buldum lan.
Ya ya
Vallahi buldum. Let's go be.
Nerede lan?
kandıramadım ya.
Nerede lan?
<laughs>
Nerede?
Aha öldürme.
Burada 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 burada.
Kes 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 kes.
<laughs> Yapıştır kardeşim.
Adamsınız lan. Adamsınız lan. Adamsınız lan.
Samira baktıydı buraya, dedim Ezreal'ı kandırayım göndereyim.
Adamsınız. Beyler herkes pitine dönsün. Herkes pitine dönsün.
Bir dakika, buradaki Teemo'nun yerini de görelim.
Oğlum aslansınız ya.
Bir dakika.
Aslansınız ya.
Evet, sizin yeriniz nere?
Abi yerimi söylemek istemiyorum. İçerideyim bu arada.
Ben gösterdim.
Videoda kayıtta gözüküyor çünkü. İçerideyim. Hiçbir hile mile yok.
Ben gösterdim. Ben
Tamam.
Ama o gün gösterdi bulamadığınızda olmaz.
gösterdim her seferinde. Aynen.
Tamam hayır. Şu yüzden söylüyorum. Hani ben güzel bir yere saklandım. Kayıtta gözüküyor. Yerim ifşa olmasın diye. Şimdi bende sağlama var ya hani zaten.
Ben gösterdim her seferinde.
Oğlum hile yok yani.
Rezalet.
Ya çamura yatıyorsun ama şu an.
Tamam göstereyim o zaman. Golem pitine gelin beyler. Golem pitine gelin.
Oğlum anlamıştım ya.
Yer değişti beyler, inanmayın.
Yo yo değişmedim. Videoda görürsünüz. Bak tam buradaydım.
<laughs>
Tam buradaydım abi. Tam bu ortadaydım. Tam bu ortadaydım.
Ezreal üstünden geçti. Kalbim küt küt attı ama kanka var ya.
Tamam.
Üf.
Kanka bak.
Üf.
Sen benim yanımdan geçen skill shot'ları görsen dodge dodge olsa öyle dodge'layamaz yani, öyle söyleyeyim ben sana.
Gördüm.
Dodge dodge olsa öyle dodge'layamaz.
Peki ben size bir şey söyleyeyim. Samira şurada bir tane Q attın ya.
Aha.
Teemo da tam buradaydı.
Senin pingini görmüyor kanka.
Yok yok merak etme, videoda var hepsi Alihan.
<laughs>
Oğlum sen bize dolandırıcı mı diyorsun kardeşim?
Hayır hayır. Sizin Samira. Sizin Samira bizim Teemo'nun dibinde skill attı.
Burada biz kalp krizi geçirdik. Kayıtta hepsi gözüküyor. Videoyu izlersin. Ah, yanımdan Q'lar geçiyor, E'ler geçiyor. Ben burada nefesimi tuttum bekliyorum.
Kanka. Aynı şekilde benim de vallahi çok fena.
Değil mi, değil mi, değil mi? O gün saklan. Ben de başladım abi. Aranıyorum şu anda. Yer arıyorum ya.
Ben size güvenmediğim için tarayıcı aldım.
Nasıl ya?
<laughs> Totem
Hayda.
Kanka.
atmıştım.
Kanka kapkaranlık, hiçbir şey görmüyorsun. İçin rahat olsun.
Tamam.
Başlıyor muyuz?
Biz değiliz. Biz hazır değiliz. Bir dakika.
Yo yo hayır, bizimki daha saklanıyor.
Biz hazır değiliz.
Hazırız. Sadece arama kurtarma ekibi hazır.
Tamam, arama kurtarma ekibi hazır. Ben o günden bir şey bekliyorum.
Ben hazırım, ben okeyim.
Sen okey misin?
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, hazırlığımız bozuldu.
Aynen.
Bir saniye verin.
Abi biz bak mana alıyorlar. Bizimkiler mana sıkıntısı çekiyor musunuz?
Yo.
Tamam.
Adamlar bekleme süresi alıyor oğlum.
Ha, bekleme süresi alıyorlar. Ne anladık?
Önce siz aldınız.
Beyler yapmayın ya. Yapmayın ya.
Önce Gogi aldı.
Bak işte.
Önce siz aldınız canım. Biz sizden görüyoruz.
Beyler basın, B'ye basın. Çamura yatıyorlar, biz de yatıyoruz.
Ay.
Evet beyler, herkes hazır mı?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman 35'te 2 1 go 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 go. Hadi bakalım abi, hadi. Hadi beyler, size güveniyorum. Bak ben bulunursam kaybedeceğiz abi. Acil bulmanız lazım o günü.
Tamam tamam, elimizden
En acilinden
Abi bu sefer
geleni yapacağız.
bulmanız lazım.
Biz de
ters.
Seni bulma ihtimalleri yok kanka.
Abi ne alaka, ne alaka ya?
Aha vallahi buldum.
Nerede buldun lan? Nerede buldunuz lan?
<laughs> Burada rastgele attım yolun ortasına tuttu.
Abi totem atmış.
<laughs> Kes gel buraya keseceğiz gel.
Tamam tamam beyler.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Herkes yerine.
Tamam tamam, yerinize geçin de ben saklanayım.
Herkes yerine abi. Herkes yerine seriden.
Öldüreceksiniz illa.
2-2 oldu bu arada. 2-2 oldu. Arkadaşlar 2-2 oldu. Çok iyi abi, çok iyi. Oğlum adamsınız lan siz. Vallahi gazla çalışıyorsunuz ha. Biraz daha gaz verirsem.
Abi adam ilk skillinde vurdu ya.
<laughs>
<laughs>
Kim buldu bu arada? Kim buldu? Bulan kim?
Adro, Adro oldu.
Ben buldum. <laughs>
Adro
Adro oldu.
Bu arada nereye saklandın onu görebilir miyiz?
adamsın oğlum sen. Adamsın. Ben mi? Yine göstereyim yerimi.
Evet.
Tabii ki ben de gösterdim.
Tamam o zaman şöyle söyleyeyim beyler, kuşların sağ tarafındaki o çıkış var ya, bak buradayım.
<laughs>
Bakın bana, sağ sol yapıyorum, sağ sol yapıyorum. Tam buradaydım abi. Tam buradaydım. Evet o gün ben saklandım kardeşim.
Olur gibi değil mi?
Sen de saklandın mı?
Ben okeyim her zaman.
Tamam.
Bir dakika dur baş.
Saklandım.
Beyler hiç skill dökmeyin, bak şurayı bana bırakın.
Biz her zaman hazırız.
Şu alan var ya, şu çizdiğim alan. Şurayı
Tamam.
En altı bana bırakın.
bana bırakın.
Şuralar bende.
Bu sefer
Evet güzel.
Tam burası bende bak.
koordine.
Ben de burayı çiziyorum.
Tamam bu sefer koordine.
Burası benim.
Tamam oğlum işte bu. Taktiksel oynayın işte ya. Böyle arama kurtarma dediğim bu şekilde olur. Hazır mıyız? Final maçı.
Tamam, ben buraya bakıyorum.
Hazırız.
Hazırız.
3 olan kazanıyor. Ogün Demirci'nin tayfa mı yoksa bizim tayfa mı?
Hazır.
Let's go abi, başla. Başla. Hadi bakalım.
Beyler hadi izliyorum beyler.
Ben de izliyorum arkadaşlar.
Ay.
Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Hadi bak ben izleyemiyorum şu an kendime bakmaktan.
Kanka bulamıyoruz kanka, çok heyecanlı.
Beyler bulun oğlum, bulun lan artık, bulun.
Çok zor.
Samira şeylere baksın. Red'e işte diğer anladın sen.
Evet, buralara bakıyorum.
Aynen kanka buralara baksan.
Beyler ne olur bulun.
Abi şimdi biri skill atarsa yaratık bana vurursan olacak.
Ha, fake olabilir beyler.
Tabii fake olabilir. Kesin fake hatta oğlum, olabilir
Fake fake yemeyin beyler, fake.
Hatta bakmayın oralara.
değil, kesin fake. Ama ters psikoloji de olabilir bak.
Kuşlara baktınız mı?
Yo bakmadık kanka. Lan bir dakika. Değdi sanki.
Buldun lan sanki.
Ah be, yakındı ya.
<clears throat> Beyler bulun hadi bulun. Taracı maracı açın.
Oğlum bulun lan artık, bulun lan.
Oğlum yok.
Burada değil, burada değil. Bu hatta değil en azından galiba.
Burada da bulamadım arkadaşlar bu arada.
Ortalara atın, ortalara skill atın.
Mana bitti.
Yapma.
Rezalet.
Peksimet basın.
Oğlum bulun lan artık, bulun artık ya.
O da bitti.
Gökay Red'e baktın mı?
Kalp atışlarım hızlandı.
Baktım ama yani yoktur orada.
Hadi oğlum ya, yaptık bu işi ya.
Nerelere
Hissediyorum çok
Manası biten base
baktınız?
yakınız.
atabiliyor mu manası biten?
Bana bitti cidden ya.
Atıyor atıyor. At gel, sıkıntı yok. Kim o?
Benim.
Mecbur base atacağız mecbur.
Evet manası biten atsın ya Beyza, öbür türlü zor olur.
Ne taraflara baktınız bari onları da söylesin.
Ben bu sayede komple baktım da giriş kısmına. Oh.
Abi.
Oğlum bu ne?
Allah Allah.
Hadi.
Nerede bu ya? Yok bildiğin.
Şuraya baktınız mı abi? Şuradan şuraya. Şuradan şuraya.
Oralara ben full baktım ama dur kaçırmışımdır diye.
Emin misin?
Evet kanka hatta 3 kere denedim.
Bizim takım nerelere baktınız?
Oğlum ne olur bulun artık ya. Gözünüzün yağınıyım. Kalp krizi geçireceğim, öleceğim burada ya.
Benim kalbim sıkıştı bak şu.
Vallahi kalp krizi geçireceğim. Ne olur bulun ya.
Allah Allah. Dur ben bir emin
Ben
Çimde olma
olayım da.
dayanamıyorum abi.
ihtimali yok değil mi?
Ne?
Çimde olma ihtimali yok değil mi? Hareket etme ihtimali kanka.
Hareket yok, yasak yani.
Hareket yok ya, kıpırdamıyorsun.
Tamam.
Ama bu şimdi olmadığımı göstermez.
Oğlum bu nasıl bir saklanma şekli ya?
Niye?
Adam.
Ya vallahi ben de anlamadım ya.
Abi herkes en son herhalde en iyi şeyini bulmuş.
<laughs>
Oğlum bak şu o günü bulun artık.
Oha lan çok yakınlar.
Kanka baseleyip geliyorum Raşit ya, ne yapayım?
Oğlum bulun artık, bulun.
Abi yok.
Ben o gün bugün bulunamıyorum. <laughs> Bulun adam artık.
Aranıyoruz dayıcım.
<laughs> Kırmızı bültenle aranıyor adam. <laughs> Oğlum aynı yerlere atmayın lan şu
Ya yok.
Allah Allah.
skill'leri ya.
Şuralara attınız mı?
Oğlum onlar da seni bulamadı bu arada.
Şuralara attınız mı?
Oralar var mı ki?
Var var.
Ben bir tane attım ama sen de at istersen.
Ben de biraz attım oralara.
Hadi be Lux be. Şaşırt beni hadi.
Hedef şaştı.
<laughs>
Ya kesin yanından geçti.
Ben bizim Lux'a diyorum lan.
He tamam.
Kendi Lux'ına diyor da.
<laughs>
Pardon.
Dur bakayım. Bir şey değil mi? Sanırım şurada lan hissettim.
Arkadaşlar koordine olmaz. Bizim takım hiç konuşmuyor.
Aa buldum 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 burada burada burada.
Ya Allah
Nerede lan?
Bul lan bul.
çıldıracağım ya.
Helal lan size.
Vur vur vur. Kes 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 kes.
Lux beni gör, Lux beni gör. Bak neredeydim.
Kes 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 kes.
İşte bu be oğlum. Let's go bebeğim, let's go.
Abi iki Lux da o kadar yakındı ki.
Allah.
Let's go be.
Oh. Son anda.
Var ya.
<laughs>
Beyler, beyler bir şey söyleyeceğim. Beni kovalıyorlar. Bizim takım yardım yok mu?
<laughs>
Beyler yetişin.
Gelmeden çabuk indirin indirin indirin.
Bırakın lan Elayja'yı.
Yetişin lan.
Kardeşim. Şu
Yetişin.
Abi adam level kasmış gelmiş.
bir.
Oğlum adamlar oha ölmüyor lan.
Yetişin oğlum, yetişin. Oğlum böyle işte oğlum.
İki leveller kaçın kaçın.
Seni kestik, iki olduk.
Beyler Samira beni kesmeye çalışıyor. Kör ettim. Çök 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 çök. Çök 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 kaçıyor.
Kanka önündeyiz, önündeyiz, önündeyiz.
Abi önüne geçiyorum.
Farm kesin lan, iki olalım.
Tamam.
Adamsınız lan siz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadar heyecanlı olacağını, hani o saklanırkenki adrenalini özellikle şurada konuşamadım ama siz neler çektiğimizi biliyorsunuz. Yüksek ihtimal o günün aynılarını yaşamıştır.
Oo.
Beyler hepinizin eline sağlık diyorum.
Evet.
Eğer ki saklambaç serisinin devamını istiyorsanız bu videoya sizden beklentim 10.000 like, çünkü ekibi toplamak kolay değil.
Elinize sağlık.
Hatta bana kalırsa 15, 20, 25 istediğiniz kadar atabilirsiniz.
Thank you.
Arkadaşlar bu arada o günün kanalında da çok eğlenceli bir içerik çektik. O günün kanalda da o günün bulduğu bir konsept üzerinde orada 5 vs 5 attık, kapıştık. Orada da ne yaptık, nasıl bir performans sergiledik merak ediyorsanız kartlara koydum. Hemen sağ taraftan ulaşabilirsiniz. Seviyorum sizleri yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Hoşçakalın.